Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız abimle. Hadi başlayalım abi.
Başlayalım arkadaşlar. Hazırım. Başlayalım. Kanka beni takip et, tamam mı?
Metroya. Tamam.
Hadi. Gel bak şurada kutu var. Gel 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 Mirocu gel. Hop. Bam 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 bam. Yalnız iyi ekip olduk ha. Primo'yla. Neydi onun adı, ben <laughs> ismini bilmiyorum tam.
Primo'yla ben
Yakaladım bir tanesi Miraç. Miraç öldüm. Miraç ölme ölme ölme. Ölme. Ay.
öldü.
Neyse.
Kazandık alacağım kanı. Dört kişi kaldı yine de.
Tamam çıkalım.
Ben de çıkayım.
Ee, ben
Ben karakter değiştireceğim.
Shelly mi alsam?
Kar varmış bende.
Primo alayım ben.
Brimo alacağım. Brimo.
Hazırım. Başlayalım kanka. Ama savaş topu oynayalım bundan sonra ya.
Tamam, sonuçta bulmuş.
Hadi. Gel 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 direkt buna, direkt buna, direkt buna.
Oo, bir sürü kutu var.
Pat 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 pat. Gel. Gel benimle. Miro gel.
Bekle ben arkana. Bak ben bu kutuyu alacağım.
Dikkat et, dikkat et.
Orada da abi dondun mu oyunu?
Dondu evet.
Ne geldi?
Gitme gitme Miro gitme. Git Miro gel gel.
Gel.
Miro öldürdüm ikisini de. Buna döndüm.
Allah.
Vur vur vur. Bu adamsın adamsın. Yürü yürü içeri gir. Gel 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 gel. Şuraya bir girelim. Gel gel temizleriz.
Baba gitmek bastım.
sekiz. Gel gel. Hop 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 hop. Hop hop hop. Yatın aşağı aslanlarım. Pat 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 pat. Gördün mü abini? Gel Miro gel.
Tamam geliyorum. Hı.
Ha oradalar.
Ha.
Sağdan gitsen sağdan git ha. Sıkıştıralım.
Sıkıştıracağız.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Bu gitti.
Annem.
Bu gitti. Çak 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 çak. Aferin Miro'ya. Devam. Şimdi oynayalım kanka.
Savaşta ben. Ama karda ka, ka, karda görevim var benim.
Savaş topu oynayalım. Savaş topu aç.
Ben ben aşağı ben aşağı.
Kutu aç. Aç bakayım. Aç hadi. Hadi şansına. Hadi.
Hiçbir şey. Dört yazınca çıkar ama.
Hadi be.
Dört yazınca.
Hadi. Bunu da aç. Al. Bunu da aç.
Tamam. İnşallah hemen çıkıyor bunda.
İnşallah. Çıkmadı. <laughs>
<laughs> Koltuk geliyor.
Bu çarı da yeni açtık arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyoruz bunu. Miraç da telefondan oynuyor. Hadi. Savaş topu. Başlayalım bro.
Bak şimdi sağ taraftan gideceğiz, tamam mı? Çalılardan gel.
Spor.
Primo. Gel gel gel. Hop hop hop. Hop hop hop. Döndüm Primo Primo. O gidiyor gidiyor.
Eşek sıpaları. Eşek sıpaları.
Miro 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 sıkıştır. Hop bu da öldü.
Vurma.
Kaçtım geri.
Geldi. Aa!
Bu da gitti. Ay ay öldüm.
<laughs>
Mira getir Miro.
Getiriyor.
Git gol at, git gol at.
Getiriyor.
Bana at bana at at bana at bana.
Of.
Hop Kaya Brothers.
<laughs>
Gir gir gir. Hop. Aldım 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 gidiyorum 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 gidiyorum.
Nice.
Atayım mı?
E benim az canım kaldı.
Hoppa!
Kaya Brothers.
Yes! Alayım mı? Hı? Durmadık. Şu an kayıtta da keseriz orada sırayı. Başla kanka bir daha bunu oynayalım.
<sighs> Çok iyi.
İyi, ha, öyle tut kanka. Arkadaş bu arada şu Mirocu yazan Miraç. Zaten anlamışsınızdır. Miro, Miro sağda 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 burada.
Da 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 da.
Burada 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 burada. Hop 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 hop.
Da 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 da.
Hop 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 hop.
Da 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 da.
Yat aşağı.
Yatın aşağı.
Geldim. Top aldım.
Hepiniz yatın aşağı.
Top aldım. Top bende.
Ben alacaktım. Ben at bana ben.
Atayım mı? Atamadım. Ay.
Gel la. Sen kimsin daha bunu?
Sen var ya adamsın adam. Miro at bakayım. Çak.
<laughs>
Devam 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 devam. Hırr. Primo hırladı.
Primo.
O neydi? O adamı ha adamın şeyi. Kaya Brother. Karaya Brother. Kaya Brother. Kazanan Kaya Brother.
Abi. Kaya Brothers takımı.
Ne aç kanka? Aç başka bir şey aç.
No.
Dur bakayım. Miraç sende. Bundan bir şey çıkar kanka.
Direkt.
Çıkart hadi.
Direkt.
Sende şanssızlık var. Bir dahakine ben açayım.
Bir dahakine e, bir daha kutu geldiğinde de ha bende de var.
Aç bakayım.
Ya hiçbir şey çıkmıyor.
Sende şanssızlık var. Hadi.
Ama bunu açtığımızda da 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 da.
Ay. Telefon düştü.
Telefon.
Hadi. Hadi hadi başla.
Olay. Öyle. E.
Başla vurucum.
Basket açtım ama açamadım.
Basket etkinlik süresi var şu an, açılmıyor. Hadi başla.
Oo, ne yani?
Savaş topu aç. Ya elmas kapmaca sen bilirsin.
Ben açayım.
Tamam.
Seni üzmedim ve elmas kapmaca. Hazıra bas. Hazıra bas.
Hazırım diyorum dünden. Geliyorum. Aha.
Aa, abi gel gel gel. Ölüyorum ben burada.
Miraç böyle.
Search var ama yani yanımda.
Ay.
Oo, çok iyi.
Öyle olmaz koçum. Yat aşağı. At bana, at bana, bana at.
Abi senin çok azıcık canın var ama.
Ay. Sivaslıyız kardeş, korkmayız.
<laughs>
Primo'yu yedim. Bir açtım burayı.
Uğraştım. Hadi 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 hadi.
Oo, ne oynadım? Hadi at. Ya çıksana. Adamsın.
Showtime.
Devam, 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 devam. Sağdan girdim. Ortada hepsi. Ortada hepsi. Yavo gördü.
Abi teşekkür ederim.
Yavo. Yavo. Yavo.
Search var yanımda. Aa, yavaş.
Atayım mı?
At. Adam.
Atamadım.
Hayır, baba geldi şans sıfır. Atayım mı? Atayım mı?
Oo. Beyler acayip oynadım orada.
Atayım mı?
At. At lan. Trollüyor musun lan?
<laughs>
<clears throat>
For pain and for glory.
ben
Aha. Dınınım. Gold, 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 gold.
ben ben de yeni bir, bir şey açtı. Bunu oynayacağız.
Ödül aç, aç, aç oynayalım.
Ödül onu. Ya bunda bunda adamları öldürdüğünce yıldız gelecek sana.
Vamonos. <clears throat>
E şu ortadaki yıldızı alman gerekiyor.
Primo'yla adamların daha içinden.
Koş koş koş. Abi koş.
Bunu biliyorum kanka.
Evet. O ortada.
Yıldız alalım, yıldız alalım.
Aha, aldılar.
Hop hop hop, onu da aldım. Tamam, çok güzel. Aa, buradan geliyor, buradan geliyor. Miraç burada. Hop hop hop.
Ben bunun işini halledeceğim abi.
Bunu da aldım.
Ben bunların işini halledelim. Ben de. Abi bana ver yıldız da acı.
Bu da gitti. Oo. Çok iyi. Hayır Miraç gitme ama adamların arasına.
Geldim.
Gel geri kaç geri. Kaç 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 kaç. Kaçak dövüşeceğiz kanka. Hayır öldü.
Oo çok iyi çok iyi. İki yıldızları var. Çok iyi. O on olmuş.
Hayırdır lan sizi?
Oo, sende bayağı var.
Evet.
Ben, bende çok fazla yok. Neden bilmiyorum.
Olur be kanka. Ay hayır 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 ya.
Oo.
Aa, öldürdü beni ya.
Siz kimsiniz de abimi öldürüyorsunuz değil mi?
Sen var ya adamsın.
Gelin lan size. Ha, kim öldürdü seni?
Sen bu Şeli var ya Şeli. Öldürdün Miraç. Öcümü aldım kanka.
Gel lan. Şeri neredesin?
Nerede lan o? İçeri.
Şerefsiz Şeri.
<laughs> Öyle deme lan.
Ay.
Hoppa! Ulan var ya eziyorum eziyorum.
Şeri'nden, Şeri'nin intikamını aldım abi.
Sen var ya adamsın kanka.
Gel Nita'nın intikamını alalım.
Ya bu ay, <clears throat> ayı nereden çıktı ya?
Gel ayı, ayı Nita'ya atıyor. Şu şerefsiz Nita var ya. Evet artık.
Mira çok iyi, çok iyi Mira.
Ben öldüm. Yes, biz kazandık. Bütün maçları da biz kazandık.
Primo, Primo. Primo ile adamların içinde geçme vakti.
Abi gel. O gel. Koş babamı koş.
Oo, var ya içinden geçtim vallahi Primo ile.
He, ben de geçtim.
Ama yıldız oyuncu nasıl adam oluyor ya? Benim olmam lazım yıldız oyuncu.
Çünkü çok tatlıdı ya. <laughs> Sen öldün ya.
Başka bir şey aç. Ya da şey bunu aç, bunu aç. Bunu aç kanka yine.
Ee,
Ödül avı aç, ödül avı.
ödül hava.
Evet.
Ödül hava zaten açık da.
Tamam hazır o zaman başlayalım.
Ben başka ben başka harita açacağım.
Yo yo bunu aç bunu.
Ama bunda robot var ha. Ee, çok vida topladığında robot geliyor.
Tamam.
O yüzden çok vida toplamamız gerekiyor.
Tamam bununla oynayalım.
Tamam. Hazır. Aa, ben hazıra basmamış. Hayır.
Ha ben bunu bunu biliyorum bunu. Miraç bu oyunu benden daha iyi biliyor arkadaşlar bu arada. Ay.
Ama bu azıcık zor ha. Söyleyeyim mi?
Zor evet. Ama Kaya Brothers ne sever? Zor sever.
Evet.
Devam et, devam et, devam et. Aa o da gitti.
Ben çok fazla oynamıyorum zor olduğu için.
Barley geliyor, Barley, Barley. Barley aldım.
Aa, bizim robotumuz.
Barley kıskacı aldım. Aa.
Bizim robotumuz canlandı. Şimdi onun içinden geçeceğiz.
Dur ben kaçtım yere.
İçinden. Buranın içinden.
Çek, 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 çek. Hop o da gitti. Başka isteyen var mı arkadaşlar?
Aha bu istiyor. Dayak yemek istiyor. Biz dayak yemek istiyoruz.
İçeri girdim.
Ana! Ana!
Lan robot öldü. <laughs>
<laughs>
Evet.
Adamları böyle isim geliyor.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Adamları isim.
Dur video var Miraç. İyi saldırdı bizim robot yine, çok güzel.
Senin Bizim
Geliyor robot gelince içeri girmemiz lazım.
İçeri girelim.
Primo!
Ben gelemedim. Abi bir daha bir daha bir daha
Lan bana niye vuruyorsun? Robota vur manyak.
Kim vuruyor lan? Kim vuruyor? Onun ağzından vuruyor.
Ay içeride kaldım, içeride kaldım. Aa bitti ki. Çık Miraç. <laughs> Kanka bunu da aldım buradan.
Neredesin abi?
Primo.
Öldüm ben abi. Zor modları severim.
Barley gel canım. Barley, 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 Barley. Barley de gitti.
Oh, vida var burada iki tane.
Şu videoyu aldık.
Benim de iki tane var. Oh.
Yalnız var ya. Çok iyi takım olduk ya. Hop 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 Barley, Barley canım Barley. Hop. Hop.
O benim ultim doluyor abi.
Bitti, bitti bu maç.
Allah.
Bitti. Evet arkadaşlar, bunu da yendik. Miro Baba.
Ya yıldız oyuncu kim oluyor ya? Biz oynamadık.
Ama o adam iyi oynadı kanka şimdi.
Şimdi oyun.
Şimdi çiftli hesaplaşma maç, onu oynayalım.
Ah! Bekle, görev tamamladım. İki tane de oynadığımız çok güzel şeyler var. Aa, abi şuna bir gir sanki.
Başla.
Bu kim? Bu kim? Davet ediyor bizi.
Gelsin bizim Baki abi, o gelsin. Kabul et.
Belki, belki, belki abi, belki abi.
Şimdi hesaplaş şey aç. Ee...
Belki abiyle konuşabiliyor musun sen?
Hayır.
Belki abi mi hocam? Neyse bizi duyacak.
Devam, devam.
Gel gidiyoruz.
Baki abi gel.
<laughs>
Kaya Burak, Mirocu ve Hamza. Hadi bakalım. Hop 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 hop.
Gaya buraya.
Hop.
Belki abi. Ekip kurduk ya.
Vallahi ekip kurduk Miro.
Hayır. Baki abi de geldi, oh mis gibi. Baki abi bir de Baki abi.
Dik dur kanka biraz. Dik dur, dik dur. Miraç dik dur. Ha.
Ana onların boşu gelecek.
Ana nasıl oldu lan?
Ben bir tane oynadım.
Öldüm ben.
Ben
Onu vur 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 Miraç.
ağlıyorum, ben ağlıyorum. Abi ben ağlıyorum.
Arkadaş o nasıl geldi ya?
Abi ben ağlıyorum valla. Çok sinirlendim adamlara. Çok çok sinirlendim.
Hop.
Allah. Bunu attı. Uy, Baki abi gel. Baki abi nereye gitti? Baki abi.
Baki abi geldi Baki abi. Adamsın Baki abi. Şimdi aldım Baki abi.
Dik dur kanka biraz. Heh. Bizim kuşatma robotu ne zaman çıkacak? Geldi. Kuşatma robotumuz geldi. Devam. Hücum. Hop. Colt hadi oğlum. İşine bak.
Baki abi neredesin?
Baki abi neredesin? Colt koçum işine bak. Hadi Colt koçum.
Baki ne yapıyorsun? Baki abi, Baki abi beni kurtar Baki abi. Adamsın Baki abi.
Ay bana niye vuruyorsun?
Kim vuruyor lan?
Ay öldüm öldüm. Ölmek için çok gençtim. Gençtim oysa ki.
Gel beni takip et. Aha Baki abi aradan geldi.
Hop. Bu gitti.
Ben gittim. <laughs>
O da gitti.
Abi belki ben geleyim. Baki abim yanında yok. Selamun aleyküm.
Çaldım Miraç.
Abi bizim robot. Geliyor.
Gelsin bro. Girelim girelim içeri. Miraç sana vuruyorlar. Miraç ne yapıyorsun?
Ay öldüm. Ben bu ekrana bakıyorum.
Primo!
Biz kazanıyoruz.
Ay gaza geldim. Girdim.
Biz kazanıyoruz abi bu.
Girmez olaydım. Kazanıyor muyuz? Evet.
Evet. Baki abi. Kazanır geçiyor.
Yıldız oyuncu Kaya burada.
Baki abi. Bakalım Baki abi de kaç tane.
Şey aç kanka. Ee,
Ana Baki abi dur dur. Seçme onu. Ana bro seç dedi. Neyse bir şey olmaz bakalım.
şey aç. Ee, yıldız var mı?
Oo sütüsü var adamın.
Var evet.
Uy Spike.
Yıldız aç. Yıldız. Yıldız şu.
Ay.
Ödül avcısı aç ha. Miro Baboli. Hazırım. Başlayalım.
Baki abi şöyle.
Yalnız var ya ben şeyi çok sardım.
Ne?
Primo'ya.
Pro mu? Çok mu güçlü diye sordum. Ha Baki abi.
For pain and for glory!
Ya Baki abi gel. İp bağlayacağım Baki abi. Oyunda.
İp mi bir daha bağlayacağım Baki abi?
He. O gelsin diye.
Öldü öldü, çok güzel çok güzel.
Aa! <laughs> Baki, Baki abiyle oynar.
El Primo!
E, Primo var.
Öldüm ya.
<laughs> Abi öldü.
Baki abiden mükemmel bir ulti.
<laughs>
Face of Fury!
Belki geldi.
Arkadaş Primo niye hep benim karşıma geliyor?
Abi bak abi.
Ama ben kötüyüm öyle şu an.
Geldi. Oh yeah.
Güzel ulti attı.
Aa, ben kayım abi, onların içinden geç.
Öyle attı.
Abi bende mavi yıldız var.
Ya arkadaş bu delirtti beni şu şey ya Primo.
Kim? Gel lan.
Ulan Primo.
Gel o Prim'in ağzından geçirdim.
Ya bak ya. Primo var ya beni kanser etti o Primo.
Primo siz ne yaparsınız lan abime? Ben de öldüm.
Evet kanka ya, adamlar o şey çok.
Adamların evet.
Atıcı çok.
Uzaktan atıcı var. Brock var zaten.
Aynen.
Ana ben kayıyorum. Ben kayıyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel çıktık oradan.
Çok güzel.
yirmi dört otuz bir ya. on beş saniye kaldı. Yenildik ya.
Yenilmedik. Yenilmedik. Abi onu, o Primo'yu öldürürsen çok güzel kalır.
yirmi yedi otuz altı ya o şey.
For pain and for glory!
Primo.
Füze atan adı neydi?
Brock, Brock.
Brock var ya, Brock mahvetti bizim Miraç ya.
Brock. Brock uzaktan, uzaktan vurdu çünkü Brock yıldız oyuncu oldu. Belki abi üzüldü yine. Poka, Poki'yi yine oynuyorsun abi.
Here I come!
Bakalım başka ne?
Başla kanka, başla.
Ben koltuğu açacağım.
Ben kol aldım ama.
Aa, iki, iki, iki olmaz. Bekle.
Bunu alma. Bak ben sana söyleyeyim.
Şöyle.
Önereyim mi? Peki ben sana önereyim.
Balleyi almayayım. Çok hemen ölüyor Barley.
Ne al biliyor musun?
Jack'i alayım da o duvara, duvarın içinden karı mı?
Hayır hayır hayır. Bunu al sen bunu.
Karı mı?
Ha, kar, Karl al, Karl.
I'm detecting seismic activity.
Başla. Şimdi izle abi Miraç.
Kralımız geldi. Kralımız geldi Barış abi.
Too pretty for pain!
Aa bana vurdu. Aa, geçtiğimde haram oldu. Çok sevdiğim yaram oldu. Zam geceler.
Şarkıda mı söylemeye başladın?
Geceler, geceler.
Hadi Miraç'ı.
Barış abi.
Ay!
Barış abi şarkıyı yapıştırdı.
Watch and learn.
Diye söylüyor.
Ya arkadaş şu
Ben geldim.
Barley'i mahvettiniz ya.
Aradan ben geldim. <laughs> Balleyi mahvedemez seni.
Barley gitti.
Balle gitti. Brock da gitsin.
Vuramazsın.
Brock da gitsin. Brock da istemiyorum ben. Hiç kimse istemiyorum.
Adamsın Miraç. Barley var ya, Barley bizi bitirdi.
Gel lan. Beni öldürdü.
Yemin ediyorum Barley bizi bitirdi. Baki abi niye ne yapıyor orada?
Baki abi saklanmış.
Baki abi sat.
Aha. Baki abi.
Ölme ya.
Baki abi adamsın Baki abi. Ben öldürdüm Baki abi. Gel ben seni. Baki abi sana çok iyi.
Çok iyi be. Hepsini aldım orada var ya.
De ben yalnız paşı, beşimi yapacağım.
Ay kaç kaç.
Abi beni bekle.
Çok vuruyor ya.
Aa, gördüm seni abi. Aa biz kazanırız. Cim.
Vur şuna. otuz iki otuz dört ya. Ya yapma be. Vurun birini öldürün.
Çok sinirlendim.
Ya arkadaş. Videonun sonuna gelelim Miraç. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ne yapmayı unutmasınlar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmasınlar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.